Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü bölümde bir kimyagerin, kimya mezununun ileride ne gibi işlerle ilgilenebileceğini konuşalım istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kimya bölümü aslında birçok farklı dalla doğrudan ilişkili bir bölüm. Yani isterseniz biyolojiye yönelebilirsiniz, isterseniz fiziğe yönelebilirsiniz, isterseniz kimya mühendisliğine veya herhangi farklı bir mühendisliğe yönelebilirsiniz. İsterseniz direkt olarak endüstriye yönelebilirsiniz veya araştırmacı olarak devam edebilirsiniz. Bu şekilde farklı farklı seçenekleriniz mevcut. Şimdi bunların hepsinden bahsedelim istiyorum. Çünkü YKS'ye hazırlanan birçok öğrencinin kafasındaki aynı soru bu. Ben bu bölümü okursam, bu bölümü evet seviyorum ama bu bölümü bitirdikten sonra ne yapabilirim? İş imkanları neler? Arkadaşlar öncelikle kimyagerler birçok farklı iş alanında çalışabilir. Yani bunu kalite kontrolden tutun da işte herhangi bir malzemenin üretimine kadar, bu malzemenin geliştirilmesi, eczacılık, farklı alanlara yönelmek gibi gibi. Mesela buradan başlayalım. Mesela arkadaşlar bildiğiniz gibi çevremize bakındığımızda en çok karşılaştığımız şey ne? Plastik. Plastikler arkadaşlar üretimi kolay görünse de aslında farklı farklı plastik türleri, farklı derecelerde, farklı sertliklerde plastik türleri mevcut arkadaşlar. Ve farklı endüstriler farklı plastikler istiyor. İşte mesela araba tekeri birinci sınıf plastik. En sert, en kaliteli plastik odur. Daha sonraki, daha tırnak içinde az kaliteli plastikler ne oluyor? Isıyla daha kolay genleşebiliyorlar. Şekil değiştirebiliyorlar. Mesela işte kantinden aldığınız bir çayın içine plastik kaşığınızı koyduğunuzda ne oluyor o kaşık? Gitgide şeklini değişmeye başlıyor. İşte bu nedir? Plastiğin polimer yapılı bir malzeme olmasından kaynaklanır. Bu da direkt olarak kimyagerlerin işine girer. Çünkü kimyagerler olarak polimerlerin yapıları, hangi derecede, hangi dereceye kadar dayanabilecekleri, Hangi ısıdan önce katı durumda, hangi ısıdan sonra artık yamulmaya başladıklarını hesaplayabileceğimiz bir derstir. Dolayısıyla farklı endüstrilerde gereken farklı ısı gereksinimleri gibi şeyler hep kimyagerlerin elinin işinden çıkar. Yani mesela savunma sanayide de bu böyledir. Mesela savunma sanayide hem malzeme tasarımı hem de nedir? İşte yakıt yapmak için hep kimyagerler işe alınır. Roketsan'da, Aselsan'da ve benzeri ve benzeri. Daha sonra arkadaşlar tabii ki ilaç. İlaç sektörü eczacılarla el ele olan bir sektördür. Kimyagerlerle eczacıların el ele olduğu bir sektördür. Eczacıların farkı biraz da bu alana yönelik, bu alana spesifik bir eğitim almış olmaları ama kimyagerlerin özelliği de daha genel molekül gruplarına hakim oldukları için ve hangi molekülün nasıl bir reaksiyon vereceğini bildikleri için bu ilaçların geliştirilmesinde çok büyük önemli bir rol oynarlar. Neredeyse %50 %50 kimyagerlerle eczacılar ilaç sektöründe çalışmaktadırlar arkadaşlar. Ama mesela eczacıların bu konudaki farklılığı nedir? Onların hani dükkan açabilme yetkileri vardır. Ama kimyagerlerin böyle bir yetkileri yoktur da onlar Ar-Ge kısmında görevlidir. Hatta bununla da kalmayıp birçok kimyacı hani ilaç tasarımı, Ar-Ge ve işte bu projelerin yürütülmesi üzerine oluşturulan grupların başında gelmektedir. Çünkü hani olaya hakimiyetleri bakımından çok iyidirler, iyi bir konumdadırlar. Ardından geçelim boya. Boya sanayi arkadaşlar. Boya sanayi bu yine polimerle alakalı bir bölüm oluyor. Yani herhangi bir boya yaptınız arkadaşlar mesela ve bu boyanın işte neye dayanıklı olması gerektiğine dair size bazı şartlar verildi. Dendi ki işte aslında bu boya ya açıkta olacak. Yani ne demek oluyor? Güneş ışığına dayanıklı, hava koşullarına dayanıklı, sıvıya, suya, neme dayanıklı, kuruluğa dayanıklı bir boya olması lazım gibi gibi. İşte bu belirtilen şartlara uyan boyalar yapmak da aynı şekilde yine kimyagerlerin işi oluyor arkadaşlar. Bunun yanında kimyagerler aslında metalürji bilimiyle de çok içli dışlı oluyorlar. Yani işte metal alaşımları, farklı metal gruplarının işte farklı ulaşım araçlarında veya işte konut, bina yapıları gibi yapılarda kullanılmasında yine büyük rol oynamaktadırlar. Çünkü metal alaşımları da böyle farklı endüstrilerde farklı metal alaşımları kullanılmaktadır. Ve bunun alaşımlarının özellikleri, sahip olmaları gereken şartlar yine kimyacılar tarafından hesaplanabilir hale gelmektedir. Bunun yanında yine tekstil, seramik, çimento gibi şeylerde, endüstrilerde yine kimyacıların elinden geçmektedir arkadaşlar. Mesela organik lablarında göreceğiniz ve şahsen yapacağınız bir şey olan deterjan ve sabun gibi temizlik ürünleri de yine kimyagerler tarafından üretilmektedir. Deterjan gibi bazı ürünler, mesela işte el kremiydi, sabun gibi bazı hani insan teniyle yani bir temasta olacak ürünler de aynı şekilde kimyagerler tarafından denetimi yapılmaktadır. Çünkü hani evet temizleyen bir malzeme yaptınız ama bunun aynı şekilde insan vücudunun pH ile uyumlu olması, insan elini kurutmaması gibi gibi bazı şartlar vardır arkadaşlar ve bunlara da uyumlu olması lazım. Yani bunun için mesela işte siz sıradan bir sabun yaptığınız zaman ama mesela içine gliserin atmayı unuttunuz ki bu neye sebep olur? El kuruluğuna sebep olur. Hani bu hangi malzemelerin işte insanla daha uyumlu hale getirebileceğini yine kimyacılar bilir ve ona göre bir rota çizer. Ve yine arkadaşlar kozmetik ürünlerinde çok önemlidir. Kozmetik ürünleri son dönemlerde bildiğiniz gibi yapılmaya çalışılan asıl şey nedir? İşte kozmetik ürünü pigmentasyonu yüksek ama aynı zamanda insan tenine zarar vermeyen, dolaşıma katılıp egzama gibi sorunlara ya da daha uzun ömürlü sorunlara sebebiyet vermeyen malzemeler kullanılarak petrol türevli değil de daha böyle Doğal ve insan vücuduyla uyumlu ve herhangi bir zarara sebep olmayacak malzemeler kullanılan kozmetik ürünleri zaten çok büyük rağbet görmektedir şu anda. Ve bunu da yine bizler yapabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında cam sanayi, kimya ve biyokimya laboratuvarları yine kimyacılara ihtiyaç duymaktadır. Onun dışında arkadaşlar kimya okuduktan sonra birçok alana kayma imkanınız da vardır. Yani mesela işte fizik gibi, kimya mühendisliği gibi alanlara da rahatlıkla kayabilirsiniz. O şekil o o o yöndeki iş sektörleri de gayet sizin için uygun olmaktadır arkadaşlar. Çünkü bizim alanımız aslında hani ezbere dayalı olmayıp böyle mantık üzerine kurulu ve farklı olayların nedenleriyle birlikte anlaşılmasını sağlayan bir alan olduğu için aslında hani bu size bir sağlam bir temel geliştirmenize katkı sağlar. Ve bu sizin için gelecek yaşamınızda da çok büyük bir avantaj olacaktır arkadaşlar. Onun dışında teknik seçmelilerden biri hatta bizim bölümde patent dersi. E, eskiden patent kurumunda yer almak için bir teknik bir bölümden mezun olmuş olmak gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şu an o zorunluluğun kalkmış olduğunu hatırlıyorum. Ama bu niçin gerekli? Çünkü elinize mesela bir patent aplikasyonu geldi ve siz buna baktığınızda neyin ne olduğunu anlayabilecek yani seviyede olmanız gerekiyor. Ve Türk Patent Kurumu'na başvurduğunuz zaman o şekilde çalışabilirsiniz. İnsanların patent almasına yardımcı olabilirsiniz. Bu patent süreçleriyle ilgilenebilirsiniz. Patentlerle tabii ki de kısım kısım ayrılıyor. Kimya ile alakalı şeyler, daha mühendislikle alakalı şeyler, cihazlı, yeni farklı teknik aletlerdi ve benzeri ve benzeri. Bunları güzelce okuyup kategorizasyonunu yapıp ona göre bir dosya açıp patent işlemlerini başlatan kısımda da görev alabilirsiniz. Bu işi yapan bir hocamız da gelmişti ve sunumunu yapmıştı. Onun da çok güzel bir iş olduğundan bahsetmişti. E, O şekilde. Ve ne olabilir? Tabii ki de araştırmacı, akademisyen olarak da hayatınıza devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu alanda da birçok farklı alan, işte neuroscience, yarı iletkenler, biyokimya, organik kimya, analitik kimya ve benzeri ve benzeri birçok farklı alanda hayatınıza devam edebilirsiniz. Bu konularda çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik aklıma gelenler bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.